Sabahın 5'inden ve Edirne'den herkese günaydın, selamlar. Gerçi siz bu videoyu akşamları falan izleyeceksiniz ama bana günaydın ya, bana günaydın. Bir aymamış. Nerede bugün? Gerçi bize aymaz. Bildiğiniz üzere gökte domates yağsa bize patlıcan düşer. Bu örneğin farklı bir versiyon da vardı. Onu vermeyeceğim. Bilenler ama yoruma yazabilirler. Terbiyesiz bir örneği vardı. Sabahın 5'inde sıcacık yatağımdan kalktım. Çünkü beni delisi. Garaja gidiyoruz. Burada çok zengin bir abimiz var. Bayağı da bir yürüyeceğim ben. Yolum var. O zengin ve abimizin efsane bir arabası var arkadaşlar. Gerçekten yürüyen efsane. Yani tam bir nostalji arabası. Ben de böyle fakir fakir tırla gittiğim zaman arada bir görüyordum ve yanına bile gidemiyordum. Arabanın başına bir şey gelir de <laughs> bizi orada siker. Bugün beni arabanın sahibi aradı. Arabanın İstanbul'a bakıma gitmesi gerekiyormuş. Ve dedi bir tek dedi sana güveniyorum şu anda dedi. Sanırım kanaldan haberi yok yani, bir tek bana güveniyor. Düşünün ne kadar böyle güvensiz insanlarla dolu bir ortamsa adam bana <laughs> güveniyor. Demek ki daha bizim videoları izlememiş. Akla atmadığımız araba kalmadı. Sabahın da hava soğuk ya kardeşim. Birazcık koşayım arkadaşlar. Hem ısınırım aynı zamanda. Arabayı alacağız arkadaşlar ve bakıma götüreceğiz. Uf, yoruldum kardeşim, az sakin. Arabanın yanında görüşürüz. Benim daha yürüme mesafem var. Az daha yürüyeyim.
Fıtı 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 fıtı.
Ay lan vay, garaja bak be. Adamın garajı var be. Büyük bir firmanın sahibi bu abimiz. Kapıyı da açmışlar ben geleceğim diye de nerede bizim Şavrula? Anda burada. Yanıyor yanıyor. Şuna bir bak ya. Modun yapımcısı yabancı bir arkadaş. Thank you. Beautiful mods. Yani bu zamana kadar gördüğüm en değerli ets 2 modlarından bir tanesi. Her detayıyla mükemmel. Maşallah be. Orijinal arkadaşlar. Yani hiçbir parçası değişmemiş bu zamana kadar. Hiç boyanmamış, hiç kazaya karışmamış. Birazdan karışacak ki karışmamaya çalışacağız abi de İstanbul'a gidiyoruz ya. Lan İstanbul başlı başına kaos zaten. Bu arabayı orada var ya yatırır siker. Burada da bir şapkalı abimiz var. Bismillah diyelim ve binelim. Gördüğünüz üzere kapısı da açılıyor. Adamın kucağına oturacağız ama o kapımızı kapatalım. Sen nesin ya abi? Şunlara bak ya. Koltuk bile yumuşacık ya. Şuna bak, hissedebiliyorum. Burada da bir tane hediye var. Hediye kime acaba ya? Neyse kurcalamayalım. Bir yerine bir şey falan olur. Satsak ödeyemeyiz. Kontağımızı bir açalım. Vitesimiz boşta. Marşımızı yapalım. Camı da azıcık indirmek istiyorum. Bunun sesini duymak istiyorum. Nereden indiriyoruz bunu? Ha, şu kolu çevireceğiz. Şöyle camı da az indirelim. Marşımızı yapıyoruz. Sesi iyi dinleyin. Oy sen nesin be? Sen nesin be? Buradaki kelebek cam da açıldı. Biz bu arabayla çok dikkatli olmalıyız. Arkadaşlar ne olur okuyun üfleyin. Bu arabayı çarparsak başımıza neler neler gelir ya. Bizim bunu çarpmamamız lazım. Bunun da imdatı böyle arkadaşlar. Böyle çekmeli. El freni tabi ama güzel bir imdat. Bak imdatı salıyorum. Öldün mü? Ne kadar tatlı. Çekiyorum. Olay budur ya. Salalım abi. Yine verelim. Bismillahirrahmanirrahim. Kulübün Rabbimiz velekinler ilahinler. Allah'ım ne olur çarpmayın ya. Yavaştan gazımızı veriyoruz. Yıllarca burada nostaljik olarak korunmuş arkadaş. Şimdi var ya ne para ediyordur bu. Bunun burnunu vurmayalım. Tabi bunların burnu uzun. Şöyle gördüğünüz üzere tam anlamıyla bir Laz burnu. Şuradaki süs de güzelmiş. Burada gözlüğü var ya, bizim dayının gözlüğü herhalde. Abi bu arabadan inerken o gözlüğü böyle takacaksın. Tam böyle inerken kapıyı örterken çıkaracaksın gözlüğü falan. Ya tam tersini mi yapacağım bilmiyorum. Hangisi daha havalı olursa öyle yavaş yavaş yola çıkayım. Lan çarparsan hayatımız kayar ha, çarpma. Daha çok benim kayar ama bak be. Lan yavaş lan yavaş lan, dur lan ne olur dur. Durdu. Teşekkürler. Tabi frenini falan tam Kestiremiyorum. Arkadaki fazla yanaşma arkada. Ama anasının gibi trafik var. Allah'ım yardım et Allah'ım ne olur. Sola sinyalimizi verelim arkadaşlar. Sinyallere bak abi, farlara, stoplara. Seni yerim, sen ne kadar tatlı bir arabasın ya. Gibi gibi gibi. Anan! Buradayım ya. Ulan az önce ufak bir dalmışım arkadaşlar. Arabayı falan vuruyorduk. Çok kötü bir kabus. Kornasına bakalım. Bu olmamış bak. Buna daha böyle nostaljik eski bir korna da lazım da abi de. Bu ne trafik? Abi çok riskli ama yapacak bir şey yok. Yan yoldan kaçalım biz arkadaşlar. Yavaştan da hava aydınlanıyor da iş trafiği var, iş trafiği. Şu hale burada bir yapıştıralım. Motor yavaştan ısınıyor zaten. 3'e attım. 4'e alıyorum. Yeşil yanıyorken yapıştıralım. Böyle 5'e alıyorum. 5'e alırım. 5 yok. Abi 4 vites lan, bu arabayla da makas atıyoruz ya. Ama yapacak bir şey yok. Makas atmasan kaza yapacağım. Frene bassam böyle tutmayacak. O ABS falan yok. Aaaa diye gidip öndekine vuracağım. O da gerçekten iş hoş olmaz. Sağdan çıkıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir nah çekerim roterdir. Ne alaka? İyice kafayı yedik ya. Gözümde canlanır koskoca mazi. Sevdiğim nerede? Ben neredeyim? Keşke YouTube'da telif olayı falan olmasa ya. Böyle Cengiz Kurtoğlu hocam aman yavaş. Neredeyse altıma şey yapıyor. Cengiz Kurtoğlu falan açabilsek keşke. Açamazsak da söyleriz. Yıllardır küllenmiş aşkın var bende. Aşkın mekan kurmuş yanan gönlümde. Beni terk edip de gittin halde. Sana intizara kıyamıyorum. Yeni arabalar var ya, yanında halt etmiş. Şu tasarım, şu duruş. Çevirelim. Yeşil yandı arkadaşlar ve basalım. Vutututututu yapmayacağım. O bu arabada yapılmaz. Heh, aynen böyle be. Şu an var ya şu camdan püfür püfür esiyor. Ben hissediyorum abi. Umarım sizin için de esiyordur ya şuradan. Harika ya. Vay lan vay. Eskiler işte arkadaşlar, eskiler. Eskiden harbi adamlarla demleme çay içerdik. Şimdi ise çaylar sallama, adamlar da dallama olmuş. Ne adam mı? Ne gezer bu devirde adam gibi adamlar. Bunları bekleyelim arkadaşlar. Arabaya falan bir zarar gelmesin. Acelemiz yok. Sakin sakin. Hocam artık biriniz bekleyin. Arabaya da dokunmayın. Ben çok korkuyorum ama ya. Yeşil ördek gibi daldım göllere. Lan şu tırı da geçelim. Şimdi fren falan yapar. Allah korusun arkadan gireriz. Hiç hoş olmaz. Ayna da bayağı küçük. O da beni tedirgin ediyor. Aman hocam. Frenler pek iyi değil. Korkuyorum açıkçası. Mesafeli gideyim ben şöyle. Ama buraya kadar çarpmamışız. Arkadaşlar güzel okuyup üflemiş. Teşekkürler. Bu arabalar bildiğim kadarıyla bayağı güçlü böyle. Arkadan çekişli. Hani yolda bile zor tutuyorsun. Ama şu an bizim sürdüğümüz model o kadar güçlü değil sanırım. Daha böyle stok versiyon. Sağdan gidelim de arkadan biri hızlı gelir vurur falan. Bayağı hızlandık arkadaşlar. Top speed'ini deniyorum. Yine kendimi tutamadım. Top speed ve yol tuş denemeleri. Lan Impala bile sürsek yine de içimizdeki manyak ortaya çıkıyor ya. Hocam hadi ya fren yap. Aa! Neredeyse arkadan tıklatıyorduk arabaya. Tamam arabayı sürüyoruz, çok zevkli eyvallah da. Bu arabayı sürerken yaşadığım korkusu tarif edilemez. Ama yol tuşunu sizler için deneyeceğim arkadaşlar. Öyle güzel ya. Yeni arabalardan daha güzel gibi. Soldaki arkadaşı da geçtik bu arada. Şimdi de önüne geçeceğim. Geçeyim mi? Geçmeyeyim mi? Geçeyim. Geçeyim. Sıkıntı yok. Şöyle bayağı gidiyor ha. Lan yeni arabalar. Siz bu arabanın bana kurban olun. Arabaya bak, beton yetmez ya. Şuna bak. Yavaş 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 yavaş, yolda bir şey var. Ya sıkıntı yok. Çek ikiye.
Kolay gelsin hocam, kolay gelsin. Sen nesin be? Yavaş. Galiba sıçtım, gidiyorum. Kavşağı da bir sorunsuz atlatırsak Türkiye'de, çünkü insanlar kavşakta ne yapacağını bilmiyor. Burayı da kazasız bir şekilde atlattık. Adam hemen sola atladı. Sen hayırdır lan, bu Chevrolet Impala lan. Gerçekten de Chevrolet Impala'ymış. Gördüğünüz üzere mazotu içti. Mazot bitti arkadaşlar. Niye böyle oldu bu? Evet. Tabii bunlar bayağı yakıyor. Arabanın sahibi de şu imdatı bir çekelim. Zengin olduğundan zar arabaya tüp taktırmamış. Biz yine fakir düşündük. LPG'lidir diye şey yaptım. Aşağı inelim arkadaşlar ya. İnelim. Kardeşim yolda kaldık ya. Nerede bunun deposu? Bu tarafta mı? Allah Allah, depo ne? Ananız. Görmediniz burayı. Burayı görmedim. Evet, depo burada da yok. Yani önlere doğru bakayım. Burada da yok. Burada da yok. Bu araba nereden yakıt alıyor? İlahi güçlerle mi gidiyor bu araba? Niye böyle? Sıkıntı yok arkadaşlar. Depoya işedim. Depoyu nereden buldun da işedin diyeceksiniz. Ben öyle rastgele şey yaptım. O yerini bulur kardeşim. Kapıyı da çekelim ha. Haydi bismillah. Fakire Impala verirlerse böyle olur. Ben de tüplü zannediyorum. Ama var ya, senin verdiğin mutluluğu veremeyen insanlar var be. O insanların ben buradan tam öyle dardan da geçelim Impala'mız ile. En soldayız ve sağa gideceğiz. Hiç sıkıntı yok. Yavaş abi. Anılar, anılar şimdi gözümde canlandılar. Ki canlanmadılar. Çünkü bu arabayla hiçbir anım yok. Kardeşim benim daha çok Şahinlerle, Tofaşlarla anılarım var. Böyle tüplü 1.6 falan böyle çalıştırdığında etraf böyle tüp kokuyor. Lan efsane kaçtık. Arabanın manevrası bayağı iyiymiş ha. Maşallah maşallah. Tü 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 tü. Allah kahretsin, arabaya tükürdük. Sil şurayı, sil sil. İzimiz kalır da bize delerler kardeşim ya. Eski meski de iyi gidiyor ama manevralara bak. Baba baba. Şuradan da geçer mi? Geçer. Geçmez. Araba güncel arabalara göre çok daha büyük arkadaşlar. Hani kasasını falan görüyorsunuz. Onun için böyle aralara falan girerken dikkat etmek lazım. Ben mesela az önce gördüm kabusta. Onu ihmal ettim, böyle araya girerken bir kaza yaptım. <laughs> Çok kötü bir kabus diyor. Arabanın içinde de Halime şarkısı dinliyoruz da. Umarım arabaya ayıp olmuyordur. İşe de yine dara gireceğiz. Uhu, çok güzel. Adamlar zamanında arabayı yapmış ya. Şuna bak ya. Allah kahretsin. Ananı dur. Dur. Sıçtık. İçine sıçtık. Silecek. Dur. Nasıl kapanıyor bu? Ha. Acemi sürücü gibi alma. Sileceğe falan açıyor öyle. Eli ayağı durmuyor. Biraz hızlı girdik gibi viraja. Ama dönüyor. Ay maşallah be. Aslanmaz. Sanırsın 40 yıldır Impala kullanıyorum. Bir hayatımda ilk defa kullanıyorum. Sadece böyle filmlerde falan görüyorum. Ve İstanbul E5'teyiz arkadaşlar. Yavaş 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 yavaş. Ve bizim gideceğimiz servis karşıda kalıyor. Sağdan çıkacağız. Tırcı dayı geç. Sen bana şimdi sürtersin falan, benim hayatım kayar. Sen geç, ben de şöyle döneyim. Buradan yolun karşısına geçeceğiz arkadaşlar. Bu kodumun İstanbul'da umarım kaybolmazsak ustayı bulabilir. Arabayı kullanmıyorlar ama yılda bir bakıma gidiyor. Yağ falan değişiyor büyük ihtimal. Çünkü öyledir. Yağların kullanım ömrü bir yıldır. Hani kullansan da kullanmasan da. Motorun sağlığı için değiştirmen lazım. Ne biçim girip çıkıyorlar lan. İnşallah bana da öyle girip çıkmazlar. Sağdan çıkacağız, yolun karşısına geç. Dayı bekle, aman diyeyim. Hayatımız kayar. Sen de tırcısın zaten. Ben de tırcıyım. İki fakir ödeyemeyiz. Allah belamızı veriyor. <laughs> Ben bayağı dertlendim ya. Vay anasını be, dur yavaş gidelim de öndeki adamın kütüğü falan düşer şimdi bunun üstüne. Ben onunla bir mesafe açtım çünkü hiç olmayacak şeyler başımıza gelebilir. Yavaş gidersek de arkadan biri vurabilir. Bas. Ne bok yiyeceğimi şaşırdım yani. Zor.
Böyle bir arabayı korumak gerçekten zor. Bizim usta da burası abi. Sağdan gireceğiz. Aç kapıyı Veysel Efendi. Kapımız açıldı şöyle yavaş yavaş. Vallahi geldik arkadaşlar ya. Ulan kafamıza uçak falan düşmezse buraya gelince bir sıkıntı olmaz. Harbiden geldik. Arabayı şuraya park edeyim. Usta herhalde içeri falan alır arabayı. Şöyle yavaş yavaş arkadaşlar. Önünü de kestiremiyorum.
Lan ne güzel arabaymış, keşke benim olsa ya. Ananı.
Vurduk ama. O da orada keşke benim olsa diyor. Nazar etti piç.
Ana vurdu ya lan gerizekalı.
Allah'ım çıldıracağım, ineceğim şimdi şu adamı yatırıp sabaha kadar Allah kahretsin. Lan gene arabaya tükürdüm. Nasıl bir arabaymış ya. Hocam zenginliğiniz size kalsın ya. Motorumuzu da kapatalım. İn ya in, başımıza bir şey gelecek, in ya. Sonunda geldik. Şu kapıyı da kapatayım da şuradaki kodumunun bakışları içi de kapıyı da örteyim şöyle. Bir şey olmadı inşallah ya.
Ha, geçmiş olsun, vurdum arabayı ya.
Vurdum vurdum. Görmüyor musun sen vurduğumu da bir de soruyor.
Ha geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Sağ ol sağ ol, geçmiş olur. Geçmiş olur. Ben bir içeri gireyim hocam. Ustayla bir konuşayım. Sen de arka tarafa geç. Geleceğim ben, tamam mı?
Ha ben niye arka tarafa geçiyorum ya?
Sen arkaya geç, tenhalara geç, tamam mı?
Ha geçeyim bari, gel oraya ya.
Geleyim ben sana şeker vereceğim, tamam mı?
Ha şeker çok severim ben ya, gel de ver oraya.
Arkadaşlar ben ustaya gidiyorum. Bunun da icabına bakacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve İmdat TV abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İmdatsız kalmayın. İm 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 dat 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 imdat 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 dat. Görüşürüz.